Sosyallik istiyorlar. Hani daha çok vakit geçirebilecekleri aileleriyle birlikte. Böyle bir ortam istiyorlar. Ama bu da şu an pek sağlanmış değil. İnşallah hep birlikte el birliğiyle bu sorunu çözeceğiz.
Göç yaramız var. Ee, sürekli işsizlikten dolayı, e, sanayimizin az olduğundan dolayı bir kanayan göç yaramız var. Ee, Allah'ın izniyle yakın zamanda bu da çözülür. İnşallah bunun için bir çözüm buluruz.
Bayburt'un sorunları çok fazla. Yani saymakla bitmez. Ama yani yöneticilerimiz, idarecilerimiz, devlet büyüklerimiz tabii ki bizim düşündüklerimizin fazlasını kat kat fazlasıyla düşünüyorlar. Yani sorunsuz hiçbir şehir yok tabii ki.
Bayburt'ta çalışmalar sürüyor, vatandaşlarsa yöneticilerden isteklerini bu sözlerle dile getiriyor. Türkiye'nin yüz ölçümü ve nüfus olarak en küçük illerinden olan Bayburt'ta Çay T V olarak sokağın nabzını tuttuk.
Belli başlı sorunları şöyle, biraz kentsel olarak gelişmesi lazım. Yatırıma ihtiyacı var. İş olanağı mesela eksik. Çünkü sürekli güç, göç veren bir şehir. Bu göçün önüne geçilmesi lazım. Geçildikten sonra da gerekenler yapılır diye düşünüyorum.
Ee, Bayburt'un belli başlı sorunlarından ben sadece şunu söyleyebilirim. Göç yaramız var. Ee, sürekli işsizlikten dolayı, e, sanayimizin az olduğundan dolayı bir kanayan göç yaramız var. Ee, Allah'ın izniyle yakın zamanda bu da çözülür. İnşallah bunun için bir çözüm buluruz. Ee, Bayburt'umuzun nüfusu daha iyi bir şekilde temsil edilir, edilir Allah'ın izniyle. Başka bildiğim bir sorun yok.
Peki Bayburt'un belli başlı sorunları var mı? Bunlar nelerdir?
Tabii ki birçok ilin olduğu gibi Bayburt'un da sorunları var. En büyük sorunumuz malumunuz işsizlik. Covid on dokuzun etkileri büyük şehirlerde hissedilmesi ne kadar fazlaysa Bayburt'ta o kadar daha çok fazladır. Küçük şehir, iş alanı kısıtlı. Zaten iş yerlerine pandemi dolayısıyla gelen kısıtlamalar birçok iş yeri işçi çıkarmak zorunda kaldı, bırakıldı. Bayburt'un sorunları çok fazla. Yani saymakla bitmez. Ama yani yöneticilerimiz, idarecilerimiz, devlet büyüklerimiz tabii ki bizim düşündüklerimizin fazlasını kat kat fazlasıyla düşünüyorlar. Yani sorunsuz hiçbir şehir yok tabii ki.
Muhakkak sorunsuz bir şehir yok. Sizin elinize bir yetki olsa ilk önce şu Bayburt'ta şunu yapardım dediğiniz bir şey var mı?
Fabrika. Fabrika, fabrika, fabrika. İş alanları. Çünkü gençlerimiz yetişiyorlar. Yok yani iş yok. Dışarıya göç ediyorlar. Bunların içerisinde beyin göçü de oluyor. Tabii ki e, profesyonel alanda bir mesleki yeterlilik alanları, bir mesleki beceri kursları. Ama tabii ki en büyük sorun iş sahası. Ama ben bir yönetici olsam kesinlikle fabrika kurardım.
Efendim merhaba öncelikle.
Merhaba.
Ee, Bayburt'a geldik. Bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz size.
Çalışmaları ve işleyişleri yetkililere de soran ekibimiz Belediye Başkanı Hükmü Pekmezci'nin konuğu oldu.
Önce, öncelikle Çay T V'ye hoş geldiniz diyorum. İlimizde sizleri görmekten mutlu olduğumuzu ifade etmek isterim. Tabii bir buçuk yıllık bir dönemden geçiyoruz. Ee, şanssızlığımız bir pandemi dönemiyle baş başa kaldık. Yoğun bir, bir taraftan halkımızın sağlığıyla ilgili konularda yoğun bir çalışma temposunu yürütürken bir taraftan da vaat ettiklerimizi yerine getirme adına büyük bir çalışma içerisindeyiz. Türkiye'nin pandemi döneminde elli bir içerisinde yapılan araştırmalarda, Konda'nın yaptığı araştırmalarda Türkiye üçüncülüğü elde ettik. Birincisi Rize, üçüncü biziz. Bu dönemde geldikten sonra daha önceki dönemde başlatılan bir hayvan, modern anlamda bir hayvan pazarımız vardı. Onu tamamlayarak törenle hizmete açtık. Ardından şu anda yukarıda gördüğünüz dört yol Genç Osman Parkı ve caminin yapılmasını sağlayarak yeni bir dizaynla halkımızın hizmetine sunduk. Az önce sizlerin gördüğü yıllardan beri ihmal edilen Şehit Nusret Parkımız var. Onu yeni bir e, düzenlemeyle, yeni bir dizaynla e, kent dokusuna uygun bir e, dinlenme alanı olarak yerine getirmek için gayret sarf ediyoruz. Vatandaşlarımızın iş imkanı oluşturabiliyorsun. Belediyeler aslında bu konuda birinci derecede bu hizmetleri yapmıyor ama biz aş ve işi birleştirerek bu tür hizmetleri yapma gayreti içerisindeyiz. E, bütün amacımız o insanları buraya geldiği zaman veya buradakilerinin mutlu olarak oturabileceği bir şehri yeniden imar etmeye gayret ediyoruz.